Şu an görüyoruz ki bir manipülasyonla ne yazık ki devletin kurumu olan Anadolu Ajansı kaynaklı enteresan veriler var. Hak yemenize müsaade etmeyiz. Çünkü ben kimsenin hakkını yemedim ama hak da yedirmeyeceğimi buradan belirtmek istiyorum.
İstanbul'da seçimi kazandı.
31 Mart seçimleri zilleti reddetmiş, ülkemizin zaaf ve zayıflığına düşmesini bekleyenleri bertaraf etmiştir.
Sayın İmamoğlu henüz verileri girilmeyen bazı büyük ilçeler var. Onlardan gelecek oylarla göreceksiniz ki kazanmış olacaktır.
Bizim elimizdeki verilere göre İstanbul'da Ekrem İmamoğlu kazanmış durumda.
Şu anda İstanbul'da buraya hareket ettiğim ana kadar mevcut ilçe sayısından daha fazlası Cumhur İttifakı'nda veya başa baş. Böyle bir durum. Bu ne demektir? Ha gene halkımız büyükşehiri belediye başkanı olarak verse dahi ilçeleri ne yapmış? Gene AK Parti'ye vermiş.
Şimdi arkadaşlar Anadolu Ajansı benim müşterim değil. Benden veri almıyor. Sonuçlar şu an itibariyle Ekrem İmamoğlu 4 milyon 159 bin 650 bana gelen rakam. Binali Bey'in 4 milyon 131 bin 761 oyu sisteme tanımlanmış vaziyette.
Şu an itibariyle net sonucumuz şu. Bizim ile rakibimiz arasındaki oy farkı 25.158'dir. Bir an önce biz de işimize başlayıp 2024 Mart'ına kadar alacağımız yetkiyle İstanbul'a bir an önce hizmete başlamak istiyoruz.